Haydi dizi kolik.
Emir Sarrafoğlu.
Ya çok yavaş kaldım ya.
Adını fena koydum. En sevdiğim diziyi aldım.
Evet.
Pembe.
Ya bu da benim en sevdiğim diziydi.
Şayka Koçarslanlı.
Oo be. Elini tuttum istemsizce.
Oy hop dağıttık.
Walter White.
Sen de.
Kerpeten Ali.
Hayır ya, hayır ya.
Hadi bakalım.
Sadakat Albora.
Aa,
Ne yapıyorsun?
kendime geldim haydi.
Polat Alemdar.
Gitti. Ercan elimi itti.
Kurtlar Vadisi. Tamam sen de o zaman.
Elimi ittin. Ne yaptın öyle? Tamam. Al yeniliyorsun zaten galiba. Sayamadım ama.
Mira Beylice.
Of!
Bihter Ziyagil.
Aşkım Memnun.
Az önce verdiğimi geri ver bana.
Oruç Fırtına.
Oruç Fırtına. Kaldım.
Ya var ya.
Karadeniz aşkına.
Ya
Bulamadım yolumu.